Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yağmur'un arkadaşı. Evet, merhaba. Yağmur bugün gelemediği için hastalara bakıyor. Bu yüzden onun yerine ben konuşacağım. Eh, şöyle geleyim. <laughs> Evet. E, L P S Yağmur. <laughs> Ama ben Yağmur değilim. Onun arkadaşıyım. Onun yerine bugün ben sunuyorum. Ee, e, birkaç gün sonra L P S Komik diye bir film gelecek. Evet. Böyle. Ee, başka bir şey yok. Yağmur zaten size bir sürü video gösterecek. Görüşürüz. Ee, bu L P S Yağmur'un açılış videosuydu. Bye bye. Bye. Bye.